Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Arkadaşlar, Forkman'le 3. bölümle karşınızdayım. Arkadaşlar bakın, ben evi böyle yaptım. Şimdi bir kat daha çıkacağım ev için. Orası da üst kat. Ay. Orası da üst kat olacak onun için.
Benim evim. Elma çıktı lan.
Aynen, orası da senin katın olacak. Aa, elma. Ben aldım.
Kanka bana ya neyse aldım. Ben de bir tane elma aldım. Onu gördüm ama kazıyım da alayım. Kanka ben burayı böyle kastım.
Neden?
Kazdım. Toprak kasmak için.
He. Tamam o zaman.
Oraya da bir şey yaparsın sen paraları.
Havuz falan yaparız ilerideki bölümde.
Çünkü ben buraya şeker kamışı yeri yapacağım.
Hı. Şimdi şuraya bir iki.
Oha zombi köylü mü bu? Oha denizde köy zombi var. Zombi köylü herhalde.
Ah, yanlış koydum.
Kanka gel buraya.
Tamam bekle. Ay bak yine yanlış.
Oha bu nasıl bir zombi? Bana vurmuyor. Aa vuruyor. Oha çok vuruyor. Bu deniz zombisi mi lan? İşte canı da gitmiyor.
Bakayım.
Oğlum buraya gel.
Suda mısın?
Yanıma bak. Tabii görmüyor musun bunu?
He, bunlar boğulmuş. Bunlardan altın çıkıyor. Öldür öldür.
Altın mı desen oğlum ben öldürmüştüm. Altın mı veriyor? Altın veriyor.
Bazen de bunların mızraklısı var. Mızrağı çıkıyor.
Ama kanka hiçbir şey çıkmadı sadece.
Aa. Hayır, o şansı oluyor.
Ölüyorum, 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 ölüyorum. İki kalp. Öldüm ya.
Ölmedin.
Hayır ölmedim. İki kalbim kaldı lan. Kanka beni öldürsene. Eşyalarımı geri alırım.
Yok. Yok. Başka yerde doğacaksın.
Yatak yapı. TP'lenirse. TP'lenirim.
Yok, olmaz.
Niye lan? TP atarım sana.
Ya yok.
Ya oğlum o kadar yemek boşa mı gidecek?
Tamam al vurayım. De unuttun mu vurulmuyor.
O seni öldüremez ki.
Aa doğru, ben öleyim kendim suda.
Hayır, suda eşyaların gider.
O zaman en eski usul. Şamil'desin değil mi?
Evet.
Arkadaşlar size örnek olayım, Kerem beni izler. Suda boğulamıyorsun, arkadaşın seni öldüremiyor. Eski usul.
Atlıyorsunuz. Tam yeter o kadar.
Dıdıdın.
Kaç kalbin var?
3.
Oğlum oradan zaten kesin ölür. 3 bloktan zaten ölürdün.
Eşyalarımı sakın alma.
Tamam almam. Alacağım.
Ya aldın değil mi?
Yok almadım. Ay. Aa! Tamam al şimdi. Şimdi bunları kır hadi.
Bakalım.
Kır bakayım. Hepsini kır.
Kırarım ya.
Kır hepsini.
Kırarım. Kırarım, kırarım. Sıkıntı değil benim için.
Aha ben ne yapacaktım? Heh. Üst katı yapacaktım ben.
Ya bunlardan da güzel çubuklar çıkıyor ya.
Harbi ya. Ben 22 çubuk yaptım durduk yere. Oo çok çıkmışım ben ya.
Tamam. Ben bir kat daha çıkıyorum.
Çık kanka. Merdiven bir şey ihtiyacın var mı?
Yok.
Odun modun. Gider kasarım veririm.
Yok, bende zaten bayağı bir 64'lük var. Tam 2 64'lük var. Yeter bunlar.
Bana ver, istediğim bir şeye dönüştürebilirim.
Sen gidip yok olmaz ki. Şunu pişirsene. Attım. Tam önüne attım.
Kanka.
Hı.
Videodasın değil mi?
Hı hı.
Alo.
Evet.
Kanka sesin gelmiyor.
Videodayım.
Kanka. Bir konu.
Bir saniye arkadaşlar.
Ha geliyor.
Ha, geliyor mu?
Hı, geliyor.
Tamam.
Aa bende balık var. Sen mi attın?
Evet işte. Onu pişir.
Kanka çiğlerin hepsini ver pişireyim, geri sana veririm ben.
İşte onun için dedim pişir.
Bir tane mi var?
Aha. Şey bana tam ya bana tam ya üf, aldım bile. Bana bir tane şey versene diyecektim.
Oo odunlar bitmiş ki kanka.
Bu nereye gitti?
Bunlar pişmiyor. Bir stek şey var.
Al sen o zaman şunları.
Odun gönder bana. Oğlum bizim acil, oğlum baltadan.
Bekle.
Bizim acil şeye ihtiyacımız var ya.
Al çubukları pişir.
Kömür.
Zaten çok çıkıyor. Aha. Tamam. Arkadaşlar ben bu üst katı yapıp geliyorum.
İnternette mi?
Arkadaşlar döndüm. Bakın evin çatısını yaptım. Şöyle gösteremedim bir saniye.
Kanka madeni buldum.
Tamam sen kömür kaz.
Kanka tilki neyle evcilleştiriliyor?
Arkadaşlar
Aa öldüm, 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 öldüm.
hatırlamıyorum. Balıkla diye hatırlıyorum.
Oh. Son anda kanka.
Aa öldüm.
Niye? Aa öldüm.
Aa ben bir de evden uzaktayım.
Kanka yanıma tipi lan.
Ben TP atamıyorum. Sen atabiliyorsun. Bekle bir deneyeyim.
Sen tipiler nasıl kullanıyorsun?
Tamam.
Aa ben sana TP yaptım.
Niye?
Aa yanlışlıkla attım. Ev kayboldu kanka. Ev neredeydi? Ben seni.
Hatırlamıyorum ki.
İleride. İleride ileride. Kanka evimizi kaybettik.
Tamam yok buluruz ya.
Kanka ev yapmayı en ama en sinir olduğum şey yok. Ev yapıyorum kayboluyor. Çok sinirleniyorum ya.
Aa burada çubuk var. Ay şalter var. Sen mi koydun?
Aa şarkı.
Ha?
Evet. Ya kanka evi bulamazsak ne olacak?
Arkadaşlar. Yo ben bilmem, yaratıcılığa geçip bulursun.
Kanka yaratıcılıktayım şu an.
Ben galiba senin evini buldum. Şey maden evi miydi senin eskisi?
Nasıl? Hayır.
Bekle şu an iskelet öldüreceğim.
Madenin evet. Ya işte.
Çünkü burada...
Videodasın değil mi?
Ha?
Videodasın.
Evet.
Tamam anne. Ya kanka evi bulamıyorum. Sen hiç sinirlenmedin ha. Niye oğlum? Biraz endişelen.
Şu an yay buldum.
Aa kanka kafamın üstünde.
Hani? Ah.
Tamam.
Tam sen yukarıya çıkıp bul. Arkadaşlar ne yapalım yani? Yaratıcılığa geçtik.
Kanka yaratıcılığa gelsene.
Ben geçeyim mi? Tamam ben de geçiyorum.
Bekle ben. Yaratıcılıktasın. Yaptım seni yaratıcılık.
Ha tamam.
Kanka nasıl bulacağız şu evi ya? Senin bana TP'lenememen var ya. Çok şey olur.
Aa bekle hatırladım.
O arayı ezberlemem lazım. Yapacağım bilirsin.
Geber. Bekle nerede?
Kanka demir buldum. 3 5 tane.
Tamam alırsın. Bekle.
Koyun da var aslında da koyunu kürkeyim mi? Şey lazım, çalışma masası.
Al.
Hileyle alayım mı çalışma masasını? Sonra geri yok ederim.
Tamam. Aa buldum evi.
Bekle TP'leniyorum.
Ben eşyalarımı da alayım.
Ne kadar şey?
Tamam beni şimdi şey yap.
Şimdi sen beni Survivor'a.
E kanka bir tane çıktı ya makastan.
Tamam, sen bana Survivor'ı al.
Zombi küpü. Bekle alayım. Kanka evde misin?
Evet. Tamam. Şimdi de yemek ye.
Nasıl buldun evi ya? Oha hani evdeydin kanka? Aa, tamam. Evi nasıl bulmuş?
Tamam. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Bulmuş işte.
Görüşmek üzere. Bay bay.